Yani hiç hesap çaldın mı?
Hesap çaldım. Dünya rekoru bende. Ya tabii ki de. Tabii ki de gönül rahatlığıyla uyuyorum.
Ne kadar şerefsiz lan. Ben bunu döverim ha.
Aşağılık ya.
Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir yanıma hacker aldım. Hacker aldım pardon. Diğer yanıma şey aldım, Deniz Tom aldım. Bugün Hacker'a çok değişik sorular soracağız. Bu işe nasıl başladı? Ben lafını balla kesiyorum. Arkadaş otobanda başladı. Sen de aynı yolun yolcusu değilsindir.
Evet.
Dışarıya çıkmayayım diye babam bana bilgisayar almış.
Evet.
Dışarıda haylaz olmayayım, serserilik yapmayayım diye.
Şimdi daha beter olmuşsun.
Hacker ne demek?
Hacker Türkçesi.
Sorduk mu? Tamam, şaka yaptık, sorduk.
Hacker'ın Türkçesi kilit kıran anlamına gelir. Yani bir sistemin zaaflarını kullanıp o sistemin açıklarından faydalanarak o sisteme erişme anlamı taşır.
Yeni.
Bak bizim takipçiler şunu çok merak eder.
He.
Facebook çalabiliyor mu?
Facebook çal.
<laughs> Instagram olabilir. YouTube çalma ya. YouTube biz YouTube'la uzak dur. Ama Instagram'ın da ise kavga çıkar. Instagram çalabilir mi?
Bana günde 500 tane böyle soru geliyor. Instagram çalma diye bir şey yok. Şu şekilde çalınıyor. Phishing dediğimiz oltalama yöntemiyle çalabilirsin bir hesabı. Yoksa ben kodları yazayım, sisteme gireyim, Instagram'ın açıklarından hesabı çalayım diye bir şey asla imkan.
Adamlar nasıl çalıyor ya?
Sana mesaj atıyorlar. Kendilerini Instagram olarak tanıtıyorlar. Bizim dediğimiz tabirle phishing yani oltalama yöntemi deniyor.
İşten para kazanıyor mu?
Yani para kazanılıyor tabii.
Ne kadar? Eğer güzel parası varsa biz de yapar.
Şimdi ne iş yaptığına bağlı. Ne iş yaparsan.
Bu otobanda çalışıyor, ben de YouTube'da çalışıyorum.
Evet.
Mesela en büyük yaptığın vurgun kaç?
Ya ben dolandırıcılık yapmadım hiç.
Ya bizim dolandırıcılık değil de biz Adana'da vurgun deriz ona.
Hızlı hackerlardan mısın onu sor.
Aynen, hızlı mısın?
Etik hacker'ım. Yani o nedir? Beyaz şapkalı deniyor sizin tabirinizle.
Yok.
Biz beyaz şapkayı biz bir yere kullanıyoruz ama onunla bunun alakası yok.
Ben hiçbir şey ben
Yardım eden, yardım etmeyi seven.
Hesap çalınmaması için neyi önerirsin? Benim mesela en yakın İlyas abi izliyorsan sana söylüyorum bak bu soruyu. Onun hesabını çaldılar Instagram'ını. Nasıl çalabildin?
Hı hı.
Çoğunlukla Instagram çalarken kullandığı, tüm hackerların kullandığı bir taktik vardır. İki taktik vardır. Birincisi mail atma. Mail atarak Instagram support@hotmail.com ya da Gmail diye sahte mail atarlar size. Maile tıkladığınız zaman size Instagram'ın aynısı gibi bir site çıkar. Site ismi de zaten Instagram'a benzer. O şekilde şifrenizi girdiğiniz zaman hesabı Instagram açıkları sayesinde ebedi bir şekilde alırlar bizim tabirimizle. Yani kimse alamaz o hesabı.
Ama bunun adı dolandırıcılık, kahpelik bence. Hiç hackerlığa benzer bir yanı yok.
Yani hiç hesap çaldın mı?
Hesap çaldım. Dünya rekoru bende. 27 milyonluk Instagram hesabı Lunama'ya YouTube'a yazıp görebilirler. En çok kullanılan yöntem var. O da WhatsApp profil fotoğraflarını Instagram yapıyorlar. Kullanıcı adlarını Instagram yapıyorlar. Size link atıyorlar. Buna düşmeyin sakın.
Ha, bana çok geliyor ya.
Instagram
Ya atma kardeşim ya. Gece gündüz yazıyorsun bana.
He lan, Instagram hesabınız buradan bana da var öyle çok geliyor.
Aynen.
Bir şerefsizler işte senin gibi bir şerefsiz atmış olabilir mi?
Numaramı nasıl buluyorsun? Peki numaramızı nasıl buluyorsunuz?
Şöyle diyeyim.
Çalışan arkadaşımız olur. Emre Gül deriz. Emre Gül'ün bize bilgilerini ver.
<laughs> Çünkü bunu bizim takipçiler de öğrenirse <laughs> bizim numara <laughs> yani birçok
<laughs> Büyük dolandırıcılık bir şey değil mi? Kahpelik.
var be.
Bunun adı hackerlık değil, kahpelik var arkadaş.
Kahpelik demeyelim de kurnazlık deniyor. Zaten hackerlar normal insanlara göre biraz kurnaz olur.
Yok, bizim gözümüzde kahpelik kardeş.
Ha.
Biz de muhatabı kes.
Deep Web anlamı webin alt tabanı, yani bilinmeyen kademesi. Yani buna Tor browser'la giremezsiniz hiçbir şekilde. Sizin o internetten araştırdığınız Tor browser'dır. Onlara da Google gibi bir Onion uzantılı, Onion denir onların uzantılarına. Hiçbir şekilde takip edilemez. Kimin açtığı belli olmaz.
Yasak mı ona girmek?
Ya yasak değil. Sizin girdiğiniz şey Tor browser. Ona herkes girebilir. Kadın satılması, uyuşturucu, silah, sahte para, bir sürü kredi kartları.
Denizi bulabilir miyiz orada? Yaptığın en değişik hack.
Biz bir gün okuldaydık, konferans salonundaydık. Her yer öğrenci kaynıyor. Ben de okulda hacker olduğum için okul müdürü benimle dalga geçti.
Ben bile yaptım.
Ben de gittim okulun Instagram hesabını hackledim.
Ne dedi?
Ağzına alınmayacak bir hakaret etti. Benim de gururum her şeyimdir. Gururum her şeyden önce gelir. Sonra ben okulun Instagram hesabını hackledim. Orada müdüre Photoshop yapıp Instagram hesabında paylaştım.
Ağza alınmayacak bir şey paylaş.
Ama kimse benim olduğumu bilmiyordu. Aradan 2 gün geçti. Kim yapar bu olayı, kim yapar? Sonra beni aldılar. Uzaklaştırma aldım ben. Aynen. Ondan sonra da e-okuluma uzaklaştırma aldığım için benim 7 gün devamsızlığım vardı. 10 gün uzaklaştırma olduğu için ben sınıfta kalıyordum.
Evet.
E-okula girip kendi devamsızlığımı sildim. Bu şekilde de okuldan atıldım.
Kardeş bilsem ben uğraşırdım. Ben 2 yıl kaldım okuldan atıldım. Ben bilsem uğraşırdım.
Ben de uğraşırdım.
Senden daha önce niye tanışmadık? Neydim Sait?
Yani biz çok merak ediyoruz. Eski sevgilini hackledim. Biz yapmaya çok istedik de biz beceremediğimiz için hackleyemedik.
Sizde böyle bir özellik olsa kullanır mıydınız?
Evet.
Tabii ki.
Ben de kullanırım.
Ne çıktı?
Ne çıktı?
Söylemek istemiyorum.
Söyle söyle.
Bir şey çıkmadı. Sadece benimle konuşmak istemediğini söylemişti. Hayatımda kimseyi istemiyorum demişti.
Hiç illegal bir iş yaptın mı? Bankaydı, şuydu, buydu. Aşağılık şey. Söyle kardeş. Sordum soruyu niye? Bankaydı, oydu, buydu, illegal bir şey yaptın mı? Cebine haram para girdi mi? Girmişti.
Yememe olasılığı %0'dır. Eğer o kişi gerçekten bir hackersa. Çünkü meraktan bile olsa harama yelteniyoruz.
O şerefsizler.
Ne yedin kardeş?
İnternetten örnek kendime saat aldım. Almışımdır.
Ha, yanındaki Pro Max demek ki harammış.
Vay şerefsiz, ben ne diyorum bu adam bu da nereden buluyor parayı?
İnşallah kırılır.
He ya, haram para kardeş. Ver onu, ben onu helale çevireyim.
Hiç daha önce birinin hesabını çaldım.
Para karşılığı yapıyordum genelde işi.
Ne kadar saat para karşılığı yapayım? Ne kadar rahat şey. He, saatliği kaça çalıyorsun kardeş?
Bir saatlik 400.
Hackerların üst seviyesi misin, ortamı düşük mü? Ve birbirinizi buluyor musunuz? Bulduğunuz yer neresi?
Her hacker lamer olarak başlar. Lamer'ın anlamı da kendini hacker sanmaktır. Bazı şeyleri yaptığını sanmaktır.
Sen neysin?
Hacker'ım ben.
Orta mı üst mü?
Üst hacker'ım. Etik hacker. Lamer'lıktan başlar, yavaş yavaş artar. Yaptığın icraatlara göre değişir.
Web sitesi ekleyip ego kasabilirsin mesela.
ATM'den parayı alma muhabbetiniz var mı cidden?
Ya yapılabilir. Nasıl yapılır? Aynı reklam çıkarız Facebook'tan. Bankanın aynısını yaparız. Sen bankaya girdiğini sanarsın. Fakat bilgiler bize gelir. Bilgileri girdiğin zaman bir kişi ATM'de bekler, diğeri log'da bekler. ATM'de beklenen kişi görüntülü aranır, QR kodla para çekilir.
Vay şerefsiz köpek. Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Ben bir tuvalete gideyim. Abi nerede abi?
Telefonunu açık bıraktım bak. Hesabını çalabilirdim şu arkanı dönüp gitmenle birlikte. Bir tane Facebook bağlarım, ruhun duymaz.
Evet, gelelim can alıcı bir sorumuza. Hiç bu işi yaparken bir polise yakalandın mı? Veya ceza yedin mi? İçeriye girdin mi? Girdiysen kaç ay kaldın?
2017 yılında hatırlarsanız Dakileyin Çetesi diye bir şey vardı. Ünlülerin hesabını çalıyorduk. O zamanlar Instagram'da büyük bir açık vardı. Senin fotoğrafını buluyordum. Bir tane el, bir tane de kimlik şopluyordum. Instagram'a atıyordum. Pat diye bana hesaba giriş linki veriyorlardı. Hesaba girdiğimiz zaman zaten hesap komple bizim oluyordu. O zamanlar güncelleme falan da yoktu. Bu şekilde bir sürü hesap çaldık. Hiçbir şekilde Instagram bizim IP'mizi vermedi polislere. Yakalandığımız tek nokta ünlülerden şantaj yaparak ünlülerden para isterken kendi telefon numaramızı kullandık.
O kadar <laughs> hiç kimse.
Kardeş bu kadar da mallık yapmazsın.
Toplamda 1450 yıl ceza aldık. Fakat bizim baş yani grubu kuran kişi şizofren hastası olduğu için bir sene sonra, 1,5 sene sonra hepimiz tahliye olduk.
Allah Allah.
Şu an sen yani bir suçlusun.
C99, E57, C128, D94 bunlar sitelere girdiğin zaman siteye sana sunucu erişimi yetkisini verir. Yani bir dosyayı silebilirsin, bir dosyayı kendine indirebilirsin. Buna bizim dilimizde shell, siteye virüs sokma denir. Bunu siteye yüklediğin zaman artık sitenin sahibi sensin gibi davranabilirsin. Bu şekilde sitenin her şeyini yapabilirsin. İndeks basabilirsin.
Peki buna karşı arkadaşlara ne önerirsin? Yani site kuran arkadaşlara buna nasıl yöntem, önlem almalı?
SQL açıkları bırakmayacaklar. Tarayacaklar gerekirse kendi sitedeki açık portları sorgular ve siteye girmemizi sağlayan SQL'deki admin password şifresini verir. Oradan da bizim sunucuya shell sokmamıza yarar. Yapacakları tek şey açık portları tarayacaklar. Ondan sonra da admin panel şifresini kolay bir şey yapmayacaklar. Yani sitenin ismi admin, kullanıcı adı admin, şifrede admin olmayacak. Kolay şeyler yapmayacaklar. Başka hiçbir şekilde giremezler çünkü.
Peki ailen biliyor mu? Biliyorsa da tepkisi ne?
Ben size ilk başta da bahsettiğim gibi ben beyaz şapkalı hacker'ım. Yani yardım etmeyi seven bir hacker'ım. Ben sosyal medya uzmanlığı yapıyorum. İnsanlara yardım ediyorum. Bir ünlünün hesabı çalınır, ben yardım ederim. Birinin hesabı kapanır, ben açarım. Yani bu legal bir şey yaptığım için ailem biliyor. Hiçbir sorun da olmuyor.
Kendine saat falan aldığını söylüyorsun.
Telefon almışım.
Ama onları yapmadan da diğer şeyleri öğrenemezdim.
Yani illa onlardan mı başlamak? İlla şerefsizlikten başlıyoruz bu işe. Sen çalıyorsun ve buna vicdan yapmıyor musun? Yani gönül rahatlığıyla uyuyor musun?
Gönül rahatlığıyla tabii ki de, tabii ki de gönül rahatlığıyla uyuyorum.
Ne kadar şerefsiz lan. Ben bunu döverim ha.
Aşağılık ya.
Çünkü ben sana önce soruyorum, hesabını geri istiyorsan şu kadar para. Sen yok istemiyorum ben polise gideceğim deyince zaten beni hiçbir şekilde bulamayacak. Ben de onu kara portada satıyorum.
Bakışı tipi de işte ha kardeş.
Bunun gözünü kırıp gözünü kırasım geldi nedense.
Bura çok sıcak oldu.
Ama